Herkese merhaba arkadaşlar. Şaka şaka. Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte e, şey yapacağız. Car Parking üçte oynayacağız. Videoya geçmeden önce abone olup like atmayı unutmayın. O zaman videomuza geçelim. İşte bir arkadaş benden e, Car Parking üçte e, Pırt dört gelsin demiş. Ben de oynayacağım. İşte neyse, birinci yaptıklarımı göstereyim. Tofaş var zaten. Doblo aldığımı söylemiştim. Oyun kastı, kusura bakmayın. Yok, bunlar değil, bunlar geç geç. Geç dayı. Geç. Heh, bu araba böyle be. Ama plakasını değiştirmedim. Neden? Neyse söylemeyeyim. Çok üzücü. Plakayı değiştirmedim. Çok üzücü. Çünkü o kadar üzücü ki. Neyse. Aklıma geldikçe üzülüyorum. Sizi de üzmeyeyim. Woo! Ne oluyor lan bana? Neyse oyunumuza geçelim. İşte bu. Hı? Hı? What? He, anladım. Ee, şehirde park etme oynayak abi. Şehirde park edelim birazcık. Ne oluyor oğlum? Tamam, yavaş şu geriye gel. Yavaş. Çarpmasın, çarpmasın. Oo, kulaklarımı sarıttı la. Ya hadi ya. Çarpıyorum. Bas bas bas. O o o! Ya frene bassana. Aptal. Frene bas ya. Basıyorum şöyle. Basıyorum. Tıklamıyor. Yeter ya. Ay sokarım şimdi duvarına ya. Bas. Bas bas. Lan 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 çarpsaydım. Çarpsaydım. He. Bir şey yok.
Sabır. Sen Allah'ım sen bana sabır ver ya. Ben buradan nasıl döneyim? Yavaş. Oh! Pardon. O kadar şey oldum ki. Lan bu ne ya? Bir hakkım kaldı ya. Sayılmaz ki bu. Ya artık eskisi gibi para kasamıyorum. Eskiden ne güzel para kasıyordum, kasamıyorum ya. Şu, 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 şu otopark var ya. Otoparkı bitirdim. Ben bitirmez olaydım ya. Ben şimdi adam akıllı para da kasamıyorum. Bu ne ya? Dur birazcık. Şöyle gelip böyle yapacağız. Ay, çarpıyorum. Dur lan arkaya bakak. Oh, yavaş. Oh. Tamam. Hoppa. Aa! Sen kullanacağın arabanı. Niye geziyorsun? Git şu binanın üzerinde gez. Yolda niye geziyorsun ya? Yol benim aga. Senin değil. Hız yapamıyorum ya bunlar yüzünden. Hızlı hızlı gideyim diyorum, yok. O araba olmasaydı üç hakkım vardı ha. iki hakkım. Adam akıllı yine para alamayacağım. Çarpmasaydım belki bin üç yüz alacaktım. Yavaş. Dur arkaya bakmıyorum. Arkaya arkaya unutuyorum. Tamam dur. Oo, şu otobüsler sıkıntı abi. O yavaş. Yavaş. Nereden gireceğiz? Yok buradan girmez. Motor olsa girer tabi. Ben ne yapıyorum? Ben ne yapıyorum? Ne yapıyorum? Frene basıyorum değil mi? Evet. Oho. Lan ne biçim araba park ediyorsunuz ya? Biri yamuk, biri şuraya, biri oraya. Bu ne ya? Sanarsın sokak. Sokak bile daha düzenli.
Sokakta bile arabaları böyle park etmiyorlar ha. Sokakta ya. Burada yok. Dur bir şey deneyeceğim. Yok, çıkmıyor araba. Hop yavaş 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 demiş yavaş. Dur ben en baştan başlatacağım bunu, anlamadım dur. Tamam. Şu arkaya doğru çarpacak gibi ama. Yok, çarpmadık şükür. Hop yavaş. Çarpmadan sakin sakin. Evet. Yavaşça gidelim. Yavaş. Yavaş yavaş. Bilerek yapmış. Değseydin değseydin. Ya, açılıyormuş ya. Niye açılmadı? Açılsaydı oradan gidecektim daha. Bas bas bas. <gasps> Ya bassana şu frene. Allah'tan bak üç hakkımız var hala. Allah'tan o kaldırıma çarptı. Kaldırıma çarpmasaydı şu an iki hakkımız vardı yine. Basmıyor ya, basmıyor. Çalışmıyor telefon. Ya çalışıyor da ben basamıyorum ya da. Yanlış yere basıyorum galiba. Bu ne ya? Dur bak bak. Sürttü. İki hakkımız var. Basacağım. Bas bas. Tamam. Tamam. Tamam abi. İyi. Yeni aa bak araba alamadık ya. O, o otopark olsaydı var ya, o otopark şeyi. Oho. Ne arabalar almıştım. Şu jipi bile almıştım. Yok para kasamıyorum. Para kasamıyorum. Abi para kasamıyorum. Artık oyundan zevk bile alamıyorum. Şu bir tane e, e, There Are Comic diye bir tane oyun var. Ve onu oynuyorum. Oynuyorum. Geometri şu Geometri Dash'ı da bıraktım. Yani oynuyorum da yani o da arada bir oynuyorum yani sık sık oynadığım bir oyun değil artık. Hani Stick var zaten hiç oynamıyorum ama silmiyorum. Ama unutmamak için silmiyorum yani. Ne bileyim. Ne olur ne olmaz.
İşte. Zaten işte E S'de de zaten video için oynuyorum. Yoksa hayatta oynamam. Granny'yi de aynı. Granny de oynamıyorum. Tabletten sileceğim diyordum ya. Tablete de indirmiştim de oynadığım yok. Bir aydır oynamıyorum oyunu. Telefonda var zaten. Bir hakkımız var ya. Bu ne ya? dokuz yüz T L verecek ya. dokuz yüz ne hocam? dokuz yüz ne? Para bile değil artık. Bin. Bin. Yanlış görmüyorum değil mi? Vay be. Durmuyordu, gidiyor. Ya bu N P C'lerde şey yok. Mesela ben böyle bak. Mesela şu yolun ortasında duruyorum. Durmuyor. Araba geliyor üstüme sürüyor. Çarpıyor yani. Öyle bir şey var. Gerçekten şunu düzelseler güzel olur. Ne hiç yani. Yok, aradıkları yok. Şu be, e, B R, B R Driving mi? Bir tane oyun var ya. Oyunun ismini unuttum. Böyle videolar çekiyorlar. Yoksa Audi mi, B M W mi? Ya da Renault mu? Volkswagen mi? Öyle vid- e, videolar çekiyorlar ya. O oyun, o konuşamıyorum. O oyundan bahsediyorlar. Yani o oyundan bahsediyorum. Mesela o oyunda N P C'ler birazcık şeyli. Yani şey yani anladı, anlayan anladı işte. Anlamayan da anlamayan da anlayanları sorsun. Ne yapayım? on bir dakika olmuş. Son kez yapacağım. Araba alacağım. Bakacağım yani sadece. Bakalım ne kadar paramız var. Ya çarpma ya. O adam bana çarpmasaydı üç hakkımız vardı gerçekten. Buradan giremiyoruz. Giremiyorum dayı. O çarpıyordum. Yemin ederim çarpıyordum. Lan araba alana kadar. Kesin bir hakkımız kalacak hissediyorum. Benim hislerim beni yanıltmaz. Yanıltırsa. Çık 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 çık, sinirlendim. Zaten yirmi bin liram vardı. yirmi bir.
Diyecek bir şey bulamıyorum. Artık diyecek bir şey bulamıyorum. Bas oğlum bas. Küçücük şehirde. Hem hızlı. Çık. Çarpıyorum. Tamam. Bu da az para veriyor. Bari bir otuz iki bin lira falan olsa yeter o. Ya on üçteki. Ben para kasıp geliyorum. Evet arkadaşlar geldim. Şimdi sizlerle birlikte araba bakacağız. Lan artık bak o oto bak size de göstermek istiyorum. Şu bak. Heh, şu şu. Bak şu otopark var ya bak. Bak şu. iki yüz on dört seviye yazıyor. Eğer ki onu bitirmeseydim hayvan gibi param vardı. Bak artık eskisi gibi para kazanmıyorum. Otoparkta üç dört seviye oynuyordum. on bin liram oluyordu ya. Şimdi yok. Artık adam akıllı araba da alamıyorum. Araba alamıyorum adam akıllı. Otoparkta olsaydım he, şu arabayı alırdım yani. Neyse bir araba bak. Ben ne gördüm? Ben ne gördüm? Bir şey gördüm. Param yokmuş. Paradan da nefret ediyorum artık. Aa! Bu ne? Mercedes mi la? Merso he Merso. Dur bakacağım. Ah, iyi bari bir Merso alak ya. Bir şey olmaz, biriktiririz parayı. Ve yeni arabamız. Neyse arkadaşlar bugünlük bu kadardı. Videoyu kapatmadan önce abone olup like atmayı unutmayın. O zaman görüşürüz. Bay bay. Ne oldu? Aa, kafa gitti.